Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Babam, babam yanlışlıkla kutuyu açtı.
Videoya başlamadan hemen bir mega kutu yanlışlıkla açtım arkadaşlar.
Beş yazdı, gelmiyor.
Ama beş yazdı, gelmeyecek herhalde.
Ama ama bazen geliyor beşte.
Geliyor mu? Yok, gelmedi.
Bazen geliyor beşte.
Evet arkadaşlar, kutu açılımı yapıyoruz.
Ben, ben açacağım.
Dur bir dakika bekle. Hadi bas bakalım.
Git.
Bir açtı. Ya beş yazdı ya. Yavaş dur.
Da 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 da.
Bas. Bir daha bir daha gelmedi.
Gel.
Gelmedi bas. Gelmedi. Ne geldi?
Jeton patlayıcı.
Jeton katlayıcı geldi. Evet arkadaşlar.
Etkinleştir. Etkinleştir.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Brawl Pass'a geliyoruz.
Etkinleş.
Etkinleştir diyoruz. Brawl Pass'ı da etkinleştiriyoruz.
Etkinleştiriyoruz.
Bekle. Bekle. Bro. Bekle bir dakika. Bir saniye.
Ben açacağım.
Tamam dur.
Ben açacağım.
Hadi Super Ranger Brock kostümünü.
Super Ranger Brock.
Evet, Brock'un kostümünü aldık arkadaşlar. Gel böyle.
Mega.
Dur.
Beş yazdı.
beş yazdı. Gene jeton katlayıcı geldi. Dur bakalım.
Sen aç.
Ondan sonra şu parayı alalım. Şu büyük, büyük kutu açalım.
Ee, çok güzel. Sörcü alacak mı Sörcü'de?
Kaç yazdı? üç yazdı.
Sörcü'de alacak mı? Sörcü'de alacak mı?
üç yazdı. He?
Sörcü'de alacak mı?
Yok şimdi değil. İleride alacağız onu. Şimdi
Yeah, Surge.
bu ne geldi? iki yazdı.
Ben ben sonra oynarım Surge'ü.
Hı hı. iki yazdı. Dur bakalım.
Gelmiyor Emze.
Büyük kutu açıyoruz. üç yazdı. yüz iki dedi.
Yok gelmez.
Gene gelmedi bir şey arkadaşlar.
Altı yazarsa geliyor.
Dur bakayım.
Ver.
Dur. Büyük kutu açıyoruz. Yavaş baştım. üç dedi. yüz on üç dedi. Kalan öge dedi.
Gel.
Hiçbir şey gene vermedi. Şu yüz gold'u alalım.
Ver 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 ver.
İlk önce yukarıdakilerini bitir. Şunu bitir hadi aç bakayım. Şurada bir mega kutu daha var.
Em,
Onu da aç. üç dedi.
dur elimi bırak.
Dur bakayım. Yavaş aç ama yavaş aç. Dur. Şunu bas.
Tamam bunu alayım.
Yavaş bas ama. Yavaş bas görelim.
Mega'yı.
Bekle. Büyük kutu.
Gel.
üç yazdı. otuz üç altın dedi. Oo, aksesuar geldi.
İyi.
Güzel olsun. En azından aksesuar geldi.
Aksesuarlar da güzel. Aksesuarlar da güzel.
Dur. Dur şimdi mega kutu. Mega kutu geliyor. altı yazdı.
Altı.
altı. Dur yavaş.
Altı.
Yavaş.
Altı.
Yavaş.
Altı.
Yavaş. Karakter mi geliyor? Ya aksesuar geldi gene be.
Ya.
Öf.
<laughs> Ee, biz şimdi Brock'un kostümünü alalım biz Brock'un.
Ya. Bir dakika dur bekle. Tamam bekle alırız daha dur. Bir, ilk önce şunları bir şey yapalım. Şimdi bir savaş kutusu daha açıyoruz.
Ve
Bekle. iki yazdı. Bir şey vermedi.
Mega Mega var mı Mega?
Şunu alalım. Hı?
Mega var mı?
Bilmiyorum, bakacağız. Bir arkadaşımız, ben bunu Jesse full zaten bildiğim kadarıyla.
Şunu ver.
Jesse olmuyor bak.
He.
Gale amcaya verelim. Yaşlı dedemize verelim.
Gel bak bak bak. Bıyıkları kaytan kaytan.
Ee, bıyıkları. Kaytan kaytan bıyıkları. Kaytan kaytan.
Hello Neighbor gibi olmuş bıyıkları da.
Ya altı geldi, çok sevinmiştim ya. Büyük kutu. elli sekiz dedi.
Sen biri, sen karakterleri, baba sen karakterleri niye yükselttin?
Darli. Hı.
E, o yüzden de karakter vermeyecekmiş İbrahim.
Büyük kutu. Ya arkadaş büyük kutudan herkese bir şey çıkıyor. Bize hiçbir şey çıkmıyor be.
Yok yok bana ondan Rico çıktı.
Nikol mu çıktı?
Evet.
üç dedi. doksan altı dedi.
Ondan bana Rico çıktı.
Gene bir şey vermedi.
Çok sıkıştım.
Dur. Heh. Şu büyük kutuya bas bakayım.
Dur ben ben sen bas işte.
üç dedi. yirmi dokuz dedi. Aha. Oo, olsun aksesuar.
Arkası var.
Yapış yapış sıvı geldi. Dur bakalım.
Hı.
Şimdi burada bunu ben açacağım ama bak. Tamam, buradaki mega kutuyu ben açacağım.
Yok ben açayım.
Büyük kutu.
Ben açayım Mega diye.
Dur dur. Ben sen hep demin sen açtın.
Yok ben yok yok yok.
üç dedi. iki dedi. bir dedi. Jeton katlayıcı verdi.
Ama hep jeton katlayıcı veriyor.
iki yüz altınımızı aldık. Mega kutu. dokuz bin kupa mega kutusu.
Ben açacağım ben açacağım.
Ben açayım.
Ben açayım.
İyi hadi. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Bas bakalım.
Benim...
Püh be. beş yazdı.
Ama beşte de geliyor.
beş yazdı ya.
Beşte de geliyor. Mendal Gali öyle yapmıştı.
beş yazdı be.
Tamam.
Oo, bayağı güç puanı verdi.
Senin
Oo, jeton katlayıcı ver. Olsun. İşimize yarar. En azından şey göre bunu da Gale amcaya verelim. Bıyıkları kaytan kaytan bıyıklı kaytan bıyıklı kaytan.
bıyık bıyık.
Dur. Şimdi bakalım
Propes'i etkinleştir.
görevlerde bunların ikisi aktif oldu. Bakayım şeye otuzda geliyor. otuzda Surge'ü alacağız arkadaşlar. Onun da videosunu çekeceğiz. Şimdi çekiliş, bir dakika.
Ben oynayacağım.
Tamam dur.
Bir tane oynayacağım Surge'le.
Bekle. Surge almadık ki daha.
Yok yok. Surge'a.
Şimdi çekiliş için hazırladığımız, tamam tamam dur.
Şu bak şurada izliyorsun kendini.
Şimdi çekiliş için hazırladığım giriş yap diyorum. Hemen onunkini açıyorum arkadaşlar.
Kimi?
Şimdi çekiliş hesabının kutularını açacağız. İlk önce şuradaki önceki sezondan kalmış o anı bir açalım.
Gale açacağım mı burada?
üç verdi.
Burada Gale açman gerekiyor mu? Gale.
Yok, G'de yetmiyor burada.
He.
Şimdi bir savaş kutusu daha geliyor. iki dedi. Ya arkadaş bugün karakter gelmiyor. Bu
Yok bana geldi onda.
bu hesapta karakter de yok. Bir şey de geldiği yok yani.
Yok bana geldi o büyük.
Sana geldi mi?
Evet geldi, Rico geldi.
Şimdi büyük kutu açıyorum bir tane daha.
Ben açayım.
Bir tane bekle. Bir, bir tane diğerini sen açtır. Gene bir. Gene bir. Gene bir şey yok.
Gene.
En azından jeton katlayıcı ver be kardeşim ya. Bu nedir yu? Bu nedir yu?
Jeton katlayıcı ver oğlum.
Büyük kutu.
Etkinleştirebiliyor mu?
üç dedi. otuz üç altın dedi. Kalan öge... Aha! Bir tane karakter geliyor.
Karakter Rosa.
Oo, olsun. Rosa. Rosa iyidir. Rosa iyidir. Rosa iyidir.
Ver ver.
Tamam dur. Şimdi yeni sezon. Şimdi başla bakalım. Büyük kutuyu aç.
Evet.
Gel bakalım böyle.
Aha yanmadı.
Evet aç bakalım. Bir şey.
Rosa niye gelmedi sana?
Yavaş aç ama biz de görelim ya. Çok hızlı açıyorsun ya.
Bakayım neredeymiş?
Şunu aç, şunu aç.
Ama
üç dedi. iki dedi. bir dedi. Bir şey gelmedi.
sıfır dedi.
Savaş kutusu. iki dedi. bir dedi.
Gene gel.
Gene gelmedi.
Oldu çok iyi.
Hadi bakalım. Büyük kutu muydu o? üç dedi. iki dedi. bir dedi. Bir şey gelmedi.
Oha mega kutu.
Tamam. Hadi mega kutu var orada bir tane.
Ay dur megayı açayım mı şuradan?
Dur şimdi megayı açamazsın sırayla. İlk açabiliyor musun?
Açabilirim. Evet açabilirim.
altı!
Altı.
Dur bakayım yavaş. Hadi be efsanevi ya da gizemli.
Aa!
Darly geldi. Olsun. Darly geldi.
Dali güzeldir.
Güzeldir.
Adamdır yani.
Adamdır Darly. Ya Darly adamdır.
Dali adam.
Bilmiyorlardı. Adamdır Darly. üç dedi. iki dedi.
Ben açabilirim dedim mega kutuyu.
Bence de açabilirsin dedi. Dur bakalım.
Aa sürücü.
Tamam diğerlerini dur, bunda Surge'e gidemiyoruz daha, dur.
Sonra sürücüye gidebiliriz.
Şu büyük kutuyu açıyorum.
Değil mi? Değil mi? Sonra sürücü.
üç dedi. iki dedi.
Sanki geliyor.
bir dedi.
Sen geliyor sandım ya.
Geliyor sandın ama gelmedi. Büyük kutuya geçiyoruz. üç dedi. iki dedi.
Aha.
Bir tane daha mı geliyor?
El Primo.
Oo, El Primo geldi arkadaşlar.
Adamdır El Primo.
Adamdır El Primo.
Sende El Primo yok muydu?
Bunda yoktu bu çekiliş hesabı. Bunda yoktu. Bunu çekilişteki katılan arkadaşlara vereceğiz. Büyük kutu. üç dedi. iki dedi.
Primo gel. E.
Vermedi.
E.
Ben Surge'ü almam. Ben Surge.
Son büyük kutumuz arkadaşlar. Büyük kutuyu açıyoruz. üç dedi. seksen iki verdi. El Primo'ya güç puanı. Shelly'e güç puanı.
Ne yapacağız şimdi?
Rosa'ya güç puanı. Evet arkadaşlar dur.
Ben basacağım. Ben basacağım.
Dur bekle. Bekle, daha bir şey yok şimdi. Şurada yeni diyor. Ne diyor? Niyeymiş bu yeni falan filan. Inter Milan diyor yani. Kostümler falan filan Inter Milan.
Ha, şey alabilirsin.
Dur.
Şurada şu karakter var.
Ama yok. O, o, elmasları kullanmayalım şimdi. Elmasları arkadaşlara bırakalım. O çekilişte vereceğiz onu. Şunları toplayalım. Evet arkadaşlar, bunun da
Surge'ü al, Surge'ü.
yüksek ihtimalle fullleyebilirsem fullleyeceğim. beş bin aboneye kadar. Yani her şeyi açıkken vereceğim.
Surge'ü al, Surge'ü al.
Tamam, daha değil, bunda değil. Ondan sonra buna Brawl Pass alıp siz değerli arkadaşlarıma, kardeşlerime vereceğim. Şimdilik gene iyi karakter çıkarttık. Bakalım buna kaç karakter oldu? on karakter oldu bunda arkadaşlar.
Ee,
Daha açılmamış bir sürü karakter var. Bunların da inşallah hepsini aç açarız.
şey, Brock'un kostümünü al. Al bu.
Dur, dur, bunda değil, öbürküsünde. Öbür haritada. Yani öbür hesapta yani.
He.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, böyle kutu açma ve videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi ve çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben
beş bin abonede büyük çekiliş olacak.
hani
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi hadi hadi.
baba. Görüş baba.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.